Evet arkadaşlar, çıkrıkla ilgili birkaç soru çözelim. Şimdi bu 2001 yılında devlet parasız yatılı bursluluk sınavında çıkan bir soru. Bunun dışında sadece çıkrıkla ilgili şu ana kadar bir soru gelmedi. En azından ben görmedim. Ama dediğim gibi basit makineler içerisinde çıkrığı mutlaka soruyorlar. Aslında önemli bir konu. Şimdi R 1 birim, büyük R ise 3 birim. Şimdi R'den kastımız şu. Biz şöyle çiziyoruz. Şurası bizim merkezimiz. Şu küçük çember bizim silindirimizi oluşturuyor. Dıştaki büyük çember ise uyguladığımız F kuvvetiyle oluşan hayali bir çizgi. Şimdi burası bizim merkezimiz. Merkezimiz yani destek noktamız ve burası bizim yükümüzün bağlı olduğu yer. Burası da yük kolu. Burası R birim. Burası kuvvet. Kuvvet kolu da büyük R. Ben bunu kaldıraç gibi çizeyim. Burası R. Burada yüküm var. Burası büyük R. Ben burada şu an buna ne uyguluyorum? Bir F kuvveti uyguluyorum. R'ye 1 birim demişiz. Büyük R'ye 3 birim. Yani burası 3 katı. Ben buraya 1x ya da x, buraya da 3x diyebilirim. Şimdi benim bu sistemde kaç kat kazancım var? Öncelikle bunu bulayım. Biz nasıl buluyorduk kuvvet kazancını? Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. Şimdi benim buradaki kuvvet kolum 3 birim, yük kolum ise 1 birim. Yani 3 kat benim burada kazancım var. Çünkü kuvvet kolu yük kolundan ne kadar büyük olursa benim kuvvet kazancım o kadar artar. 3 kat kazanç. Şimdi basit makinelerde şöyle bir kural var. Hem yoldan hem kuvvetten aynı anda kazanç ya da kayıp söz konusu olmaz. Eğer birinden kazanç varsa mutlaka diğerinden kayıp olması lazım. Şimdi benim kuvvetten 3 kat kazancım var. O zaman benim yoldan ise 3 kat kaybım olması lazım. Yükü 10 metre yüksekliğe çıkarabilmek için benim bunu 30 metre, yani benim buradaki ipi 30 metre aşağıya çekmem lazım. Bak ne oldu? 30 metre çekiyorum ama ip sadece 10 metre yukarı çıkıyor. Bak 3 kat oranında yoldan kayıp ama 3 kat oranında ne vardı? Kuvvetten kazanç. O yüzden ip 30 metre çekilmelidir. Aşağıdaki çıkrıkta F kuvveti uygulanarak P ağırlıklı kova su kuyusundan çıkarılıyor. Düzeneyi bize vermiş. Uygulanan kuvveti arttırmadan ağırlığı daha fazla olan bir kovayı su kuyusundan çıkarmak için 3 tane işlem veriyor bize. Hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi Otomatikman şöyle bir şey olması lazım. Buraya daha ağır bir şey koyuyorsam benim bunu dengeleyebilmem için uyguladığım F kuvvetini de arttırmam lazım. Değil mi? Ama burada diyor ki bunu arttırıyorum, yani yükü arttırıyorum ama uyguladığım F kuvveti artmıyor. Şimdi benim uyguladığım F kuvveti artmıyorsa demek ki kuvvet kazancını arttıracak bir durum olması lazım. Şimdi çıkrıkta nasıl kuvvet kazancı artar? 1. Çıkrık kolu. Burası benim için kuvvet koludur. Kuvvet kolu artarsa uygulamış olduğum kuvvetin değeri ne olacaktır? Azalacaktır. Ya da buradaki silindirin yarıçapı küçülürse yine uygulamış olduğum kuvvetin değeri küçülecektir. Yani kuvvetten kazanç sağladığım burada iki durum var. Çıkrık kolu, yani şu kol arttırılırsa, evet bu arttırılırsa dedik ki biz kuvvet kazancı artar. Yani buranın ağırlığı artsa bile bu kolun artmasıyla beraber benim uygulamış olduğum F kuvveti sabit kalabilir. Bu olur. Evet. İkiye bakıyorum. Çıkrıktaki silindirin kalınlığını azalmış. Şimdi kalınlıktan kastı aslında şunun genişliği. Yani şuradaki oluşan işte dairenin genişliği. Eğer kalınlık azalırsa dairenin genişliği de azalacak. Kalınlık artarsa dairenin genişliği bu şekilde artacak. Kalınlığın azalması demek şuradaki yarıçapın, yani kuvvet kolunun değil de yani buradaki yük kolunun yarıçapının azaldığını da bana gösteriyor. Bu da benim işime yarar. Kullanılan ipin kalınlığının artması, ipin kalınlığının, uzunluğunun, inceliğinin ya da türünün hiçbir önemi yok. Bizi ilgilendiren burada bunun yarıçapı ve uygulamış olduğum şu kuvvet kolu ya da çıkrık kolunun mesafesi, uzunluğu bizim için çok önemli. Buradaki doğru cevabımız 1 ve 2. Evet, yandaki çıkrık sisteminde yer alan P yükü F kuvvetiyle dengeleniyor. Şimdi burası benim yüküm, yük kolu 2R. Burası benim kuvvetim, kuvvet kolum kaç? 4R. Bakın bir kaldıraç oluşturdum. Bir kaldıraç düzeni. Bu sistem için hangileri doğrudur? 1. F kuvveti P yükünün ağırlığından daha küçüktür. Zaten daima çıkrıklarda kuvvet kazancı vardır. Çıkrık kolu daima büyük olduğu için mesela bak burada 2'ye 4, yani 2 kat bir kuvvet kazancım var. Örnek veriyorum, benim buradaki yüküm 20 Newton ise uygulamış olduğum kuvvet 10. Bak ne oldu? F kuvveti P yükünün ağırlığından daha küçük bir değer. 1 doğru. 2. F kuvvetinin bağlı olduğu ip, yani F kuvvetin bağlı olduğu ip aşağıya çekilirse, ben bunu aşağıya çekersem P yükünü zıt yönde hareket eder. Evet, ben bunu aşağıya doğru çekersem bu böyle döneceği için Bu da böyle dönecek. Yani buradaki ip de yukarı doğru çıkacak. O yüzden biz buna çift taraflı kaldıraç tipi diyoruz. Yani ben buradaki kuvveti aşağıya doğru çekerken bu yük yukarı doğru hareket ediyor. Birbirlerine zıt. 3. Yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapı iki katına çıkarılırsa buradaki yükün şimdi 3. Yükün bağlı olduğu, şuradaki yükün bağlı olduğu iki katına çıkarılıp kuvvetin bağlı olduğu silindirin yarıçapı yarıya indirilirse çıkrığın kuvvet kazancı değişmez diyor. Yani şöyle bir şey olacak o zaman. Burası 2R iken şöyle 4R olacak. Burası 4R. Burada bir P var. Kuvvetin bağlı olduğu silindirin yarıçapı yarıya indirilecek. Bu sefer bu 2R olacak. Burada da F kuvveti. Bak ne oldu? Kuvvet kolu azaldı, yük kolu arttı. O zaman bizim buradaki kuvvet kazancımız azalacak. Hatta burada kuvvetten kayıp var. O yüzden çıkrığın kuvvet kazancı değişmez ifadesi burada yanlış. Doğru cevabımız A şıkkı. Emine Hanım kahve değirmeni almaya gittiği mağazadaki görevli şu bilgileri vermiştir. Bu el değirmeninde çekirdek olarak kahveyi koyuyoruz ve kolayca kuvvet uyguluyoruz. Şimdi çekirdeği koyduğumuz yer burası, çekirdeğimizi koyduğumuz yer. Sonra biz bunu çeviriyoruz, kuvvet uyguluyoruz ve öğütülmüş kahve şu bölümlere düşüyor. Bu işlem sırasında toz hale gelen kahve alt bölümde toplanıyor. Evet, burada toplanılıyor. Elimizde sadece kuvvet uygulanan kolun uzunlukları farklı olan iki adet kahve değirmeni var. Yani bütün özellikleri aynı. Biri 15 santim, biri 10 santim. Uyguladığımız kuvvet kolu. Bu konuşmanın devamında aşağıdakilerden hangi cümle kurulursa yanlış olur. Şimdi arkadaşlar bu bir çıkrık düzeni ve burası kuvvet kolu. Burası da kuvvet kolu. Buradaki kuvvet kolu 15. Evet, A şıkkına bakıyoruz. Diyor ki A şıkkında K değirmenin kuvvet kazancı daha fazladır. Kuvvet kazancının fazla olması için kuvvet kolunun uzun olması lazım. Ama burada kuvvet kolu K'da uzun değil, L'de uzun. O yüzden kuvvet kazancı L'de fazladır. Yanlış olan ifade A şıkkı. Yani bizim L kuvvetimiz K kuvvetinden daha küçüktür. Her iki değirmenin yük kolları eşittir. Evet, sadece burada kuvvet kolları farklı. Diğer tüm durumları aynı. O yüzden yük kolları eşit. L değirmenini bir tur çevirmek için K değirmenine göre daha az kuvvet uygulanır diyor. Evet, L'de uyguladığımız kuvvet K'da uyguladığımız kuvvete göre daha azdır. Çünkü kuvvet kazancı daha fazla. D şıkkı, her iki değirmen de yoldan kayba sebep olmuştur. Bu ifade de doğru çünkü daima kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp söz konusu olması gerekmektedir. Buradaki yanlış ifademiz bizim A şıkkı.